Knight Online'a yeni başlayanlar serimizin dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde Draki Kulesi hakkında konuşacağız. Umarım memnun kalırsınız. Keyifli seyirler dilerim. X P kasma üzerine konuştuğumuz videoda kuleden kısaca bahsetmiştim. Şimdi enine boyuna tüm detaylarına değineceğim. Humanların ve Karusların kendine ait kalelerinde bulunan bir kuledir. Haliyle otuz beş level olmadan giremiyoruz. Öncelikli olarak E M C ya da Lufer'e geçiş yapabilmemiz gerekiyor. Draki içerisinden para ve X P kasma imkanı sunar. Bu kuleye çıktıkça moblar güçlenir ve verdikleri X P artmaya başlar. Ana ve ara katlardan oluşuyor. Toplam beş ana kat ve kendi içinde ayrılmış altı ara kat daha mevcut. Sadece son ana katta sekiz tane. Her katta beş mob ve her üç katta bir ufak bosslar bulunur. Kesmesi gayet basittir. Mobları temizledikten sonra karşımıza kat atlamak için bir N P C çıkar ve bu N P C'ler ile yeni kata geçiş yaparız. Her altıncı katın sonunda buffçı ve Sundries bulunur. Ara katlarda N P C'ler bulunmaz. O yüzden silahınızı tamir ettiğinize ve ihtiyaçlarınızı aldığınızdan emin olun. En son üçüncü katın son odasında Sundries ve buffçı bulunur. Sonrasında bulunmaz, bilginiz olsun. M S'de olduğu gibi int B P'ler ve mageler yüzde seksen atak arttırma buff'ı alabilirler. Tüm katları bitirdikten sonra karşımıza boss katları gelir. Kesebileceğimiz toplam beş tane boss mevcut. Sırasıyla keserek yukarı çıkıyoruz. Bu aşamadan sonra N P C olmadan bizi otomatik olarak bir üst kata ışınlıyor. Bu bossları kesmesi gerçekten zordur. Sağlam bir çarınız yoksa kaça kaça kesebilirsiniz. Tüm bossları kestikten sonra ortada kestiğimiz son boss'un görselinde bir N P C çıkar ve ona tıklayarak dışarı ışınlanırız. Kule bundan ibarettir. Draki'den mobları keserek ve görevlerden X P alıyoruz. Küçük moblar çok fazla X P vermez ancak sondaki beş boss çok yüksek X P vermektedir. Ayrıca günlük ve chat görevleriyle de ekstra X P alabiliriz. Bu görevleri kulenin hemen yanındaki N P C'lerden alıyoruz. Chat görevlerinden daha önce bahsetmiştim. Zincir halinde yapılan görev türleridir. Bizden tüm katları geçmemizi istiyor ve ara katlarda sürekli X P veriyor. Draki'ye günde üç kere girme hakkımız var. Bu haklar on sekiz sıfır sıfır itibariyle yenilenir. Günlük görev ise haklarımızla birlikte yenileniyor. Bu görevleri aldıktan sonra bizden içeride kesmemizi istediği mobları kesiyoruz ve çıkışta tamamladığımız görevleri teslim ediyoruz. Çıkmak için tüm kuleyi bitirmeli, ton atarak yirmi saniye beklemeliyiz. Özetle içerideki moblardan günlük ve zincir görevlerden X P'yi kasabiliriz. İçeri girildiği an başlayan bir sayaç mevcut. Bu sayaç ton atana ya da kuleyi bitirene kadar süre saymaya devam eder. Sadece ufak bossları kestikten sonra durur Ve N P C'ye gidip kat değiştirmemizi bekler. Bir sonraki kata hazırlık yapmak için bize üç dakika süre verir. Her katı geçmek için beş dakika vaktimiz bulunuyor. Bu sürelerden önce katları geçemezsek bizi doğrudan dışarı atar. Bu sürenin amacı sıralama yapmaktır. Kuleyi en kısa sürede bitiren oyuncular sıralamaya girer ve ödül almaya hak kazanır. Yaptığımız dereceler her ayın ilk günü sıfırlanır. Ödül almak için ilk yüze girmemiz gerekir. Her sıralamaya verilen ödülü ekranda görüyorsunuz. Sıralamanızı kulenin girişi için kullandığımız Rift'ten ya da sol altta bulunan R harfine basarak bakabilirsiniz. Sıralamadaki herkese kutu verilir ancak birinciye ayrıca Achieve ödülü verilmektedir. Bu ödül yüz defans imkanı sunar. Oyunda kullanabileceğiniz en değerli birkaç Achieve özelliğinden birisidir. Superior Draki Box veya Old Draki Box ayrıca ödül olarak verilir. Superior daha kaliteli bir kutudur. Bu kutuların içerisinden değerli itemler ve Draki Pendant atar. Çok kaliteli bir kolyedir. Tabi bunun detayları başka bir videonun konusu. Dilerseniz bu kutuları kırdırabilir ya da satabilirsiniz. Ben genelde bu tarz kumarlar oynamayı sevmediğimden satmayı tercih ederim. Eminim birçok kişi de bunu yapar. İçeride kestiğimiz tüm moblardan coin, pot ve değerli itemler düşmektedir. Coin bildiğiniz üzere oyun içi paranın ismidir. Kendi level aralığımızda her mobtan atar. Değerli itemler ise Superior Box, Weapon Breaker, Chitin, M S ve High Class itemlerdir. M S'den bir önceki videoda Superior Box'tan az önce bahsetmiştim. Weapon Breaker asasların kullandığı Jamadar cinsi değerli bir silahtır. Artı bir olarak atar. Bunlara artı basabilir ya da doğrudan satabilirsiniz. Artı basmayı yani upgrade yapmayı sonraki videolarda anlatacağım. Chitin ise üzerimize giydiğimiz zırhlardır. X P kastığımız videoda Full Plate Armor yani F P itemleri için bilgi vermiştim. Chitin F P'nin bir üst kıyafet türüdür. Çok detaylı bir konu olduğu için şimdilik bunu da anlatmıyorum. High Class itemler ise genelde işimize yaramaz. Bunları da Narki'ye giderek kırdırıyoruz. İçinden değerli item çıkma ihtimali mevcuttur. Biriktirip kırabilir, aldığınız değerli itemleri satabilirsiniz. İçinden düşen itemlerin fiyatı her sunucuda farklı. İtemin değerli olup olmadığını bilmiyorsanız pazardan bularak fiyatlarına bakabilirsiniz. Dilerseniz yorumlarda da ismini yazarak sorabilirsiniz. Bildiğim kadarını sizinle de paylaşabilirim. İşinize yaraması açısından değerli olanların görselini buraya ekliyorum. Draki ile ilgili teorik bilgiler bu kadardı. Şimdi Draki'ye girelim ve nerede ne yapmamız gerektiğini göstermeye çalışayım. Evet dostlar, şimdi Draki'ye gireceğiz. Draki'ye girmeden önce yandaki N P C'den görevleri alıyoruz. Burada ilk sırada görevler var ancak bunlar düşük level'lar için. Ben şu anda seksen üç level olduğum için zaten son seviyenin verdiği günlük görevleri alacağım. Sonrasından Rift'e tıklıyorum ve buradan Enter'e giriş yapıyorum. İlk defa girdiğiniz zaman bunların hepsi kapalı olacak. Sadece ilk girişe girme hakkınız bulunacak. Ancak bütün katları bitirirseniz tüm katlar açılıyor ve siz herhangi bir kattan başlayabiliyorsunuz. Ancak bunu genel olarak tavsiye etmem. Çünkü bu katta Sundries, N P C falan bulunmuyor. Şimdi üzerime aldığım bufflarımı basıyorum ve giriş yapıyorum. Sayacı burada görebiliyorsunuz. Küçültüp kenara alabilirsiniz. Ben genelde böyle yapıyorum. Benim çarımda peri var. Otomatik olarak kutu topluyor. Bu yüzden şu anda bu kutuları açmama gerek yok.
Ve şimdi bir N P C çıkacak. Bununla birlikte tıklayıp yukarı kata geçiyoruz ve devam ediyoruz. İlk N P C'lerimiz bu katta. Şimdi buradan atak buff'ı alacağım. Ben int B P olduğum için bana yüzde seksen atak sağlayacak. Ayrıca karşı tarafında Sundries bulunuyor. Buradan da silahımızı tamir edebiliriz. Ayrıca burada Sundries'te sadece Draki'de kullanılabilecek ve potlar veriyor. üç K ve yedi K canımızı dolduran özel potlar bunlar. Bu katta önemli bir detay var. Bu kattaki troller çok fazla vuruyor. O yüzden bu kata gelmeden kenara çıkmanızı tavsiye ederim. Mobları kesip hemen kenara doğru koşturun. Çünkü aynı anda vurdukları zaman gerçekten çok fazla vuruyorlar. Bu da son N P C. Yani burada son kez tamiratınızı yapın. Buff'a ihtiyacınız varsa alın ve bundan sonra hiçbir şekilde N P C karşımıza çıkmayacak, bilginiz olsun. İlk drop'umuzu aldık. Weapon Breaker. Hemen ardından ikinci bir drop Shell aldık. Bu high class item olarak bahsettiklerim. Bunları kırdıracağız. Ayrıca bu moblara da dikkat edin çünkü uzaktan vuruyorlar. Zayıf bir karakteriniz varsa, özellikle mage'lere söylüyorum. Aralarına daldığınız zaman muhtemelen direkt ölürsünüz. Üçüncü drop'umuz da M S oldu. Son katın üç ara katını bitirdik. Şimdi bosslara geçiyorum. Bu kesmesi en kolay boss. Ve bir adet Draki Commander Badge aldık. Bundan otuz tane biriktirerek görevleri aldığımız N P C'ye götürüyoruz ve teslim ediyoruz. Karşılığında bize bir tane Superior Box veriyor. Bu boss'ta da dikkat edelim çünkü çok fazla kilitliyor ve bir kere tuttu mu sizi bırakmıyor açıkçası. O yüzden slide atarak kesiyoruz. Gördüğünüz gibi kilitliyor sürekli. Sondan ikinci boss da aynı şekilde sürekli kilitliyor. Ancak buna slide atamıyoruz çünkü uzaktan vuran yetenekleri var. Bu da görevimizden istediği son boss.
Ben şu an derece yapmak istemediğim için fazla zorlamadım. Hemen kesip çıktım. Normalde yaklaşık sekiz buçuk dakikada ben bu kuleyi bitirebiliyorum. altı buçuk dakikaya kadar düşebiliyorsunuz. Tamamen iteminize bağlı. Ortada bir N P C çıktı. Kestikten sonra hemen gelip tıkladım ve yirmi saniye sonra bizi dışarı atacak. Draki bu kadardı. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Knight Online'a yeni başlayanlar serimizin dokuzuncu bölümünün sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.